Eray kayıttayım. Aphelios oynuyorum. Çok heyecanlıyım. Sen hiç heyecanlı değilsin gibi. Ama bu bildiğin Aphelios'lardan değil. Bak burada ne var?
Ne var?
Ya. Bak şimdi ne yapacağım.
Uyandım.
Z D L geliştirdim kanka. Zırh delme demek. Zıdıl. Ve yapacağım build iki kill'de bir ultimi getirecek diyeceğim sana. yüzde elli aksiyon akımından faydalanacağız. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Ben de değilim. O kapı kapatalım gidelim kayda.
Olur.
Arkadaşlar görüşürüz. Siz videoyu beğenin. Gidiyoruz biz. Ne şaka yaptık ama arkadaşlar Eray.
<laughs> Çok komik espri lan vallahi.
Bu ölünce dalarım aga. Güzel. Güzel başladık. Bugün full zırh delme deşme deşmilme.
Aynen.
Hani ikisi de olacak. Karışık bir Aphelios yapıyorum. Güzel bir build. Tehlikeli bir build. Oynanır.
Nasıl ölmez?
Kanka char'da damage yok ki. Riot char'ı yemiş kanka sunucularda.
Yoktu.
Pişirmiş yemiş yani. Bak bu kim? Arındır'ın iki buçuk yıl sonra gelmesi de bize üzüyor.
Vur kardeşim.
Ulan yanlışlıkla çok hızlı attım.
Oh.
Kanka bizim de var Aphelios geçmişimiz Eray. Bizim de Aphelios'la bir geçmişimiz var yani. Kimse kusura bakmasın. Biz de bu çarı oynadık yani. Saatlerimizi günlerimizi verdik yani Eray.
Bana ne ama?
Adamlar yaklaşsa W onları da seks. Böyle.
Oh alayım kara hasat yükümü.
Of. Ve böyle güçlenmek de güzel istim Adro.
Kanka güzeliz artı hani Aphelios early'de güçsüz diye ağlarız ya genelde. Early'de güçlü bir build oynamak da güzel. Base'de dişli kama bekliyor. Onu bir alsam gelsem gerçek bir tehlikeye dönüşeceğim yani. Bir zırh delme deşme daha. Ee, <laughs> Silah killerin mermisi bitti.
O. Hasario Mirio geliyor.
O gelmesin kanka. Onu bir önde karşılayalım.
Ringo Ringo geliyor.
Aha.
Bence iyi, ne diyorsun?
Vallahi kestin. Vallahi helal.
Bence iyi abi. Şimdi şu Draktharr bitsin. Tahsildar bitsin.
Ee?
Aksiyon akımı bitsin. Son iki item'ı kritik alacağız. Yani örnek veriyorum Dominik Runan alacağız mesela. O kadar güzel olacak ki. Aphelios'u bile oynayasımız gelecek artık böyle hani güçsüz ya oynamıyoruz ya. Daha çok alasımız gelecek. Öyle bir build bu. Karşıda zaten tek yemeğe müsait tipler var. Ki yılan dişi bu oyun tercih edilecek bir eşya bence. Rumble'ın kalkanı var. Lulu kalkan atıyor. Yasuo'nun pasif kalkanı var. Artık ne olacak göreceğiz yani.
Sen de totem koy.
Açacağım açacağım. İki tane duruyor benim. Mor var. Warwick'i morla def edebiliyoruz. Üstümüze koşarken slow atıyoruz. Stun atıyoruz. O işi görüyor. Ki stun bubble kompumuz var.
Evet. Bu da Vombolo Fombolo.
Baksana. <laughs> O öyle mi olsun o da?
Evet. Vombolo Jambolo Soraka'yla çünkü.
O özel.
Evet o özel. İsmi özel. Soraka'ya özel. Varsa bir tutun Q ulti bile atabilirim.
Şey W bastı. Kendi W'su.
Oh! Ana.
Kanka yavaş oynarsak. Abi! Onu kes lan adam. Ölme ama boş ver boş ver ölme ya. Kanka <laughs> başladım mesai.
O sekmeler çok güzel.
Değil mi? Ya aslında kaçmam lazımdı orada.
Aynen.
Ben gaza geldim. Bunu da kesin güzel olsun dedim. Geri çıksam daha iyi olabilirdi. Takımın zor olduğunun farkında mısın? beş kill var. Takımda toplam altı kill var. Ve Yasuo kasıyor. Yasuo bizim en sevmediğimiz çar olabilir. Bu Aphelios'u oynuyorken.
Maalesef.
Adam öldü kanka. Ama bunlar böyle dört mü gelecek? Alıştılar he.
Vur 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 vur. Devam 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 devam.
Lulu öldü. Duraktar etkisi.
Ne oldu orada?
Duraktar etkisi Warwick ultisi içimden geçti.
Ciddi misin?
Evet. Rengar, Rengar.
Kusura bakmayın hocam, içim geçmiş, kusuruma bakmayın.
Oğlum ne vuruyoruz lan?
Caitlyn gibi lan bu da.
Bu da harbiden çok iyi he.
Fark ettim. Caitlyn'in şey bir de menzili de yüksek ya.
Ya ultisi sürekli bir dönmeye başlasın. Karakterin kendi zırh delmesi de oldu. Zırh deşmesi daha doğrusu olduğu için aksiyon akımını daha iyi çalıştırıyor. Diğer çarların göremediği yüzlere ulaşıyor aksiyon akımı. Ulti iadesi konusunda. Totemi bıraktım.
Okay. Kalkanını alayım da ben bunun.
Al al. Atmadı ultiyi lan. Birileriyle gelecek bunlar. Kaçışı görüyor musun yalnız?
Evet. Silahlar da pek değil.
Ejder gidiyor. Onu da görmüş olduk bu arada.
Bir tüş bir tane şey yapsana.
Stun mı?
Bir tane düz vur. Aa Yasuo geldi. Çık çık çık.
Kanka savaş artık. Buna savaş denmez. Bu tek taraflı bir şey. Evet seni... Oo, Eray beni. Bundan kaçamam.
Ben ona bir şey yapamam.
Bundan kaçamam. Şu an güçlüyüz. Bayağı güçlüyüz. Toplam zırh deşmemiz yetmiş dört kanka. yetmiş dört zırh yok sayıyoruz adamdan. yetmiş dört zırh.
Oha.
Bir tane daha geliştirdim. yetmiş dokuz. Adamın kaç zırhı var zaten?
Çok güçlü ya. Tristana eksi zırha düşüyor.
Harbi eksiye düşüyor.
Aha.
Kanka ultiyle tekleyebilirim lan bunlara. Bizde yanlış info yok. Bizde yanlış info yok. Kule goldu boşa gitti. Yo aldım lan, iki yüz elli geldi. Kanka base atalım.
Ya şu mor çok güzel ya.
Mor mu? Pompalı olmasın.
Mavi.
<laughs> Ya ben bayılıyorum. Bak bir numaralı fanıyım dünyada şu şeyin. E, Calibrum'un, Calibrum diyorum, Infernum'un. Harika bir şey.
Mesela öyle düz vuruşlar arkaya seken bir A D C geliyormuş. Uy.
Kanka beş silah fazla olmuş bu çara bak. dört silah olsa çok güzel olurmuş. İkili ikili tamam. O beşinci sırıtıyor. Onu yakmaya uğraşıyorsun. Diğerleriyle uyumu o kadar iyi değil. O işleri bozuyor bir tık. Kanka kimse kimseyi kovalamıyor artık. League of Legends'ta saygı devri başlamış.
Tek ulti. Ne diyorsun?
Harika. Harika görüntü bir de.
Tek ulti. Tek ulti. Oğlum harbi beklemiyordum bak.
<laughs> Adam.
Heh. Adam yani neye uğradığını görmedi ki böyle bir şey adam. Daha önce hayatında atıyorum genç bir kardeşimiz olsun, tamam mı? Okulundan gelmiş, yaşı on beş on dört bir şey. on altı. Daha önce böyle bir tek yememiş. Adam zaten Aphelios görmüyor. Tamam mı? Gördüğünde de böyle bir şey görmüyor. Tek ultiye öldü ya. Tek ultiye öldü öldü. Ki daha item eksik var.
Amına.
Bak <laughs> gördün mü artık? Bu saatten sonra böyle ben diyor bu adama saygısızlık edemem. Aksiyon akımından yüzde kırk beş faydalanıyoruz. Belirtelim. Görüyorlarmış burayı da. Ha, biz buna geldik zaten. Lulu'yu kesmeye gelmedik. Ulti bir daha var. Atayım mı yine? Al. Geldiğini gösteriyorum. <laughs> Bu lüks artık. Lükse kaçmak bu. Bu Aphelios'u başka bir stilde oynamak.
Abi çok güzel.
Ve bunu gördüğüm yer yani Çin, Kore, yüksek elo ruh hastaları. Yani bunu yapanlar, bulanlar.
Ejder, ejder, ejder.
Alev ejderi bir de. Tabii ki alıyoruz. Hem Gravitum yakmak için mükemmel bir yer arkadaşlar ejder. Ama atak speed falan yok tabii.
Bir de yavaş gidiyor.
Hani o bildiğiniz Aphelios'ları unutun. Bu oyun tarzı değiştiriyor birazcık, anladınız mı? Base'imizi atalım. Silahlar geldi. bin altı yüz para var. Bu bin altı yüz parayı şimdi şöyle kullanacağız. Bakın. Arkadaşlar Allah çok versin. kırk beş güzel. Ama bu oyun yani siz normalde çok kalkan etkisi yoksa almayın. Yılan dişi de ekleyeceğim. Siz dediğim gibi eklemeyebilirsiniz. Bu oyundan oyuna değişen bir şey. Ayakkabıyı İonya bot alacağız. İonya botumuz gelsin. altı yüz elliye. Hemen alalım. Yılan dişini ben bu oyunluk alıyorum. Siz almayabilirsiniz. Genelde bu kadar kalkan etkisi olmuyor oyunlarda. Ne yapın? Dominik artı bir eşya. Dominik ekleyin artı bir eşya. Bu build'i bitirin. Yeter. Şu an yüzde elli ulti iademiz var. Her iki kill'de ultim geliyor. Yani bu anlatılmaz, yaşanır bu. Ulan bu tek yemedi. Yese ölürdü biliyor musun? Bu arada şöyle göstereyim de.
Aa.
Göstereyim.
Tutturarak göstereydim bir de.
Abi.
Kanka tutuyordu ya so durun abi ne olur diyor şu an yani. O da panik oldu. Bitirmeyelim. Daha bitirmeyelim. Bunu ayrı yılda bir oynuyoruz. Tadını çıkartalım. Gel kanka, rakibin üst ormanı ne güzel çıkmış öyle. Her şeyleri de var. Birazcık orman dönüp güçlenmek istiyorum. Daha almam gereken birkaç item daha var. Ki kırmızı beyazla güçlü mü? Onunla da güçlü arkadaşlar. Kırmızı beyazla da oynanabilir.
Aha ne yapacaksın şimdi?
Öldüm. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sakince alsınlar.
Barona gidiyle. Adro.
Kanka hız var mı?
Ah.
Yani.
Ulaşalım.
Bir daha. Ya ama hepiniz mi atacaksınız be oğlum?
Tamam tamam bitirme bitirme. Gel.
Bu nedir arkadaş?
Adro yakı.
Gördüm. Bana hız var mı kanka?
Var. Gel sen bana doğru.
Geliyorum geliyorum.
Nereye gitti acaba?
Tamam gitmiş.
Beş.
Yaşası varmış. Yokmuş. Q'yu nasıl yemedi ya? Ben döndüm kanka. Çocuk harbi yaşası varmış. Zaten bitkiyi de kıramadık. Ama Eray dedi ki yok yok. <laughs> Tamam sal kanka sal. Harbi çocuğun yaşaması lazım. Yok. Alacağım ben onu.
<laughs> Bana.
Kafaya koymuş bir Eray.
Onu alacağım o kadar oyalamayacaktı.
Aynen öyle. Ben şu an silahları yakıyorum. Bir elli mermi daha oynamak istiyorum. Tamam. Moru da yakalım.
Geldim. Gel Adro.
W'su yok. Evet. Arkadaşımız iyi vuruyor.
Ultim var. Haberin olsun.
Atayım mı? Bence atmayayım buna ya. Dur. Tamam, bir daha gelir zaten. Biraz psikopat bir şey bu ya.
Yarısını iade ediyor kanka.
Bu psikopat bir şey ya. Rumble bu sefer o kadar şanslı olamayabilirsin. Bir an önce çık aynen. Her ulti.
Okey. Ah, öldü.
Ulan milyonlar geldi kanka bloklamaya. Gördün mü?
Vallahi ya. Güzel.
Q'ya yürüyordum. Minyon bloklamaya geldi.
Evet.
Ayakkabı satılır tabi ama biz o kadara gitmeyeceğiz. Ayakkabı satılıp yine bir kritik item'ı daha alınabilir. yüzde altmış crit daha güzel olur. Otolarınız da çok vurur. Bu yeterli. Yasuo'nun W'sunun olmadığı bir senaryoda kesemeyeceğimiz insan yok. Tekleyemeyeceğimiz insan yok şu an. Koruyucu almış.
Ignite da gitti çöpe.
Bunun ulti var ya Warwick kanka.
W'si yok ya. Babura'yı oynayabilirsin.
Canon yasaklı combo deniyor. Ne oluyor şu an burada? Bir daha ultimin geldiğini bilmiyor kim yaşıyorsa.
Warwick.
Warwick'miş. O biraz tehlikeli olabilir.
Ulti.
Bir daha geliyor.
Taret. Taret Q'su alsana.
Şöyle mi? Şu da var. Beğenirsen.
Geldim.
Taret kuleyi de alıyor. Nereye? Bu normal değil bu ya. Bu normal değil. Arındır bunu bozamıyor da.
Ee, böyle bir dalmak normal değil yani.
<laughs> Ben hasarından bahsediyorum.
Ha.
Yani bilmiyorum.
Sat o zaman.
Çok kaynak aldılar bu arada. Güzel oldu. Yani flash, polimorf, ultiler. Baron alacaklar. Alsınlar sabaha kadar. Onun önemi yok. Hadi ayakkabıyı da sattım. Runaan abi. Runaan. Biraz attack speed iyidir. üç kişiye giden pompalı otoları iyidir. Ne diyorsun?
Olur.
Bir de şimdi hiddet karışımı.
Vur kardeşim. Ulti atacağım oraya.
Hmm, ultim var.
Pentam gitti.
Abi. Yani.
Tek atıyor. Yani bunun, bununla şaka olmaz. Tristan dedi ki ulan kötü yerde kaldı. Gideyim şunu tekleyeyim kanka. Kimse yanlış anlamasın da üç arkadaş da hiçbir işe yaramadı. Yani harbi neredeyse ilk kişi maç kazandık. Bu kadar güçlü bir build. Dur bitirmeyelim de base'de ulti atayım ölsün Tristan'a.
Vurmayın artık şu base'i.
Rengar bitirir oğlum. Rengar hayatının en kötü oyununu oynuyor. Nasıl bitirdi? G G. Bakalım ne kadar vurmuşuz. Evet. Şaşırtmadı. Rünlerimiz de bu şekildeydi. G G V P.